Yani siz şimdi benim şirketinizin nakliye departmanındakilere İngilizce dersi vermemi istiyorsunuz, öyle mi?
Aynen öyle. Zaten oradakilerin çoğu şoför. Ama arada Siraç gibiler de var tabii.
Bir dakika. Yani şimdi Selma abime de İngilizce ders verecek, öyle mi?
Anlaşılan öyle.
Oo efendim hoş geldiniz. Hangi rüzgar attı sizi buraya Zeliha Hanım? Hoş geldin.
Hoş bulduk Yusuf.
Merhabalar.
Merhaba, Selma.
Yusuf.
Selma Hanım İngilizce öğretmeni. Benim meslektaşım. Bizim tır parkındaki şoförlere İngilizce dersi verecek.
Öyle mi? Aa, çok iyi düşünmüşsün Berat'cığım. Yani adamlar uluslararası iş yapıyorlar. Hiç kimsenin yabancı dili yok.
İşte bu sayede öğrenecekler.
Hem de öğretmenleri böyle güzel bir hanımefendi olunca haliyle kimse dersi asmaz. Öyle değil mi? <laughs> Ya Allah aşkına korkmuyor musunuz öyle orman kaçkını gibi bir sürü adamla tek başınıza ders yapmaya?
Yok. Ben öyle adamlardan korkmuyorum da. Nezaketsiz insanlara ders vermekten çok korkuyorum.
İşte böyle baba. Gittim gittim peşinden ama kaybettim.
Ondan mı böyle sirke satıyor suratın?
O sebepten bu sebepten. Hangi sebepten dersen de.
İsmail, bir şey biliyorsan benden saklama.
Ya babam, üstüme gelme. Zaten kafam bozuktur.
Ya niye kafan bozuk de hele?
Ya, yolda gelirken herifin biriyle küfürleştik işte, ondan.
Niye küfürleştin?
Baba, bunları başka bir zaman konuşalım. Bak mutlu günümüzdür. Çocuğumuz oldu, torununu gördün. Çok özel değil mi? Ya baba, tuhaf. Torun sahibi olmak çok güzel bir şey.
Torun sevgisi evlat sevgisinden daha üstündür.
Bak, seninki katmerli oldu.
Keşke anan da görseydi.
Keşke. Rahmetli.
Tanıştığımızda çok memnun oldum Selma Hanım. Keşke ben de İngilizce bilmeseydim de sizden ders alma şerefine nail olabilseydim.
Söyledim ama anlamadınız sanırım. Nezaketsiz insanlara ders vermeyi hiç sevmem.
Uzun boylu olduğunuz kadar ön yargılısınız da.
Gidelim Zeliha. Hoşça kal Berat.
Güle güle.
Ah, göstereceğim ben sana nezaketi.
Abi, gözümüz aydın. Arabamız olmuş.
Ulan yeğenimiz oldu, sen araba diyorsun. Manyak.
Ya yeğenimizi gördüm abi. Onun olayı şimdilik gaz, süt, fısır. Asıl haber araba. Yalnız anahtar nerede? İyice bakamadım içine.
Gel lan benimle. Serseri.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İki çay verir misiniz bize?
Birader kapatıyoruz be.
Birer çay içip gideceğiz.
Tamam. Malik, oğlum arkadaşlara iki çay ver. Sonra da kapatıp gidelim.
Sıraç Bakırcı diye bir genç var, tanır mısın?
Ne yapacaksınız Sıraç Bakırcı'yı?
İçeriden birilerinin selamını getirdi kendisine. Uğramaz mı bunlara?
Yok, uğramaz.
Bütün gündür uyuyor.
Uyuyacak tabii. Bebekler uyuya uyuya büyür.
Ama çok fazla uyudu. Hasta falan olmasın.
Yok kızım yok. Şimdi o dünyaya gelmek için çok uğraştı ya, yoruldu tabii. Biraz dinlensin bir iki gün sonra hep uyanacak. Saat başı. Uykusuz gecelere hazır ol.
İyi ki sen varsın ana. Sen olmasaydın ben nasıl bakardım bu kadarcık bebeğe?
Kara kuzum benim, bakardın tabii, bakardın. Anne olunca bakılır. Hadi hadi ye yemeğini.
Ne yapacağız abi?
Oturduğu yeri, babasının, kendisinin, kardeşinin çalıştığı yeri de biliyoruz. Gidip abime söyleyelim, bitirsin artık bu işi.
Ya babam, bu bebek şifa gibi geldi cennete ha.
Tesellisini buldu.
Kudret, aklın nerede senin? Kumru gibi düşünüyorsun.
Ha, buyur İsmail. Dalmışım, duymadım.
Kızım ne düşünüyorsun kara kara?
Amca, Malik öldürmek maksadıyla itmiş Bekir'i suya. Duydunuz. Kendisi de itiraf etmiş.
Kazadır.
Amca, sen kaza olduğuna inanıyor musun?
Ya bilmiyorum.
Tamam, bekliyoruz. Siraçlar yoldaymış. Birazdan burada olacaklar.
İyi. Aşkım ne güzel bir yere getirdin beni. Teşekkür ederim.
Benim sevgilim küçücük şeylerden mutlu mu olurmuş?
Sevgilin değilim bir kere ben senin. Karınım.
Canım karım benim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ne oldu yine? Buğulandı gözlerin.
Ne bileyim. Keşke hep mutlu olduğumuz tek bir anda kalabilsek. Şu anda mesela. Hiç kimse olmasa. Sadece ikimiz olsak.
Zeliha'm, ben var olduğum sürece hiç kimse bizim mutluluğumuzu bozamaz. Neden biliyor musun? Çünkü seni tahmin edemeyeceğin kadar çok seviyorum. Tıpkı ilk günkü gibi. Gördüğüm gibi.